Görkem senin boyun kadar şeker yapmışlar anneciğim. Gel ölçelim bir dakika dur. Dur git bir dakika ölçelim. İleri git anneciğim biraz. Ay boyu kadar şeker yapmışlar ya. Oh açalım anneciğim açalım. Açalım dur. Çek anneciğim boyun kadar şeker yapmışlar bak. Hadi çek bakalım ucunu.
Anne onu tamamen açık.
Çek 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 çek. Ay aç bakalım. Oo ablasına da kaldı Allah'ım. Aa dile bak dile. Dile bak dile. Boyu kadar şeker yapmışlar ya. Açtın mı? Kız ne kadar uzun bir şeker bu böyle Nehirsu. Dilin nerede senin, diline bakayım. Aa Görkem dilin uzamış Görkem. Keselim mi dilini kıt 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 diye. He, böyle kıt diye keselim mi senin dilini? Ne kadar uzamış senin dilin öyle. Oo ne kadar büyük şeker ya. Hadi nefese de götürün verin hadi. Nefes de. Ya diline bak diline. Bak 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 ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptın? Dili koptu Nehirsu'nun. Dilleri koptu. Görkem bakayım diline. Ay ne kadar uzun dili var ya.